Nutuk. Seslendiren Doktor Tamer Akça. 117. Bölüm.
Nurettin Paşa Ankara'da. Efendiler, Nurettin Paşa'dan bir daha telgraf almadık. Fakat kendisi Diyarbakırlı Kazım Paşa ile birlikte 1920 yılının Haziran ayı ortalarında Ankara'ya geldi. Bizimle işbirliği etmeden önce bazı konularda görüşümüzü anlamak istediğini söyledi. Birincisi, hilafet ve saltanat makamı üzerindeki düşünce ve görüşümüz. İkincisi, Bolşeviklik konusundaki görüşümüz. Üçüncüsü, İtilaf devletlerine karşı, özellikle İngilizlere karşı da savaşa karar verip vermediğimiz konularıydı. Görüşme, Ziraat Okulu'ndaki merkezimizin bir odasında gece yapıldı. Bu görüşmede Nurettin Paşa ile birlikte gelen Kazım Paşa'dan başka Fevzi ve İsmet Paşalar da hazır bulunuyorlardı. Nurettin Paşa birinci, ikinci sorulara aldığı cevapları pek doyurucu bulmadı. Fakat özellikle üçüncü sorunun cevabı uzun ve hararetli tartışmalara yol açtı. Çünkü biz demiştik ki gayemiz milli sınırlarımız içinde toprak bütünlüğümüzü ve milletin bağımsızlığını tam olarak sağlamaktır. Buna engel olmak üzere karşımıza çıkacak kuvvet kim ve ne olursa olsun mutlaka çarpışır ve başarı kazanırız. Bu konudaki karar ve inancımız kesindir. İşte Nurettin Paşa bir türlü buna inanamıyor ve razı olamıyordu. Nihayet kendisine dedik ki, bu konuda görüşmeyi kabul etmekle yeni görüşlere varmak ve kararlar almak söz konusu değildir. Sen bugüne kadar milletin iyice belirmiş ve kesinleşmiş olan inançlarına uyacaksın. Ondan sonra kendisine verebileceğimiz uygun bir görev üzerinde duruldu. Kendisinin Konya Valisi sivil görevi ve Konya Yöresi Komutanı unvanıyla Yunan cephesinin güneyindeki bölgenin komutanı olmasını uygun gördük. Asıl Batı cephesi için komutan olarak 18 Haziran 1920'de Ali Fuat Paşa'yı görevlendirdik. Efendiler, o günlerde Yunan cephesinde düşmanın bazı hazırlıklar yaptığı hissedildiğinden cephede duyarlılık arttı. Bu yüzden Nurettin Paşa'nın görevi kesinleşmeden ve kendisini görev yerine göndermeden acele olarak Batı cephesine hareketim gerekti. Nurettin Paşa'nın görevlendirme işleminin tamamlanmasını Genelkurmay Başkanı bulunan İsmet Paşa'ya bıraktım. Gerçekten düşman bütün cephe üzerinde saldırıya geçmişti. Bizim birliklerimiz geri çekiliyordu. Nurettin Paşa cephedeki elverişsiz durumu anlayınca İsmet Paşa'ya görev kabul edebilmek için bir takım şartların hükümetçe karar altına alınması gereğinden söz etmiş. O şartlara göre hükümet memleketin yönetiminde ve önemli konularda esaslı ve kesin bir karar almadan önce Nurettin Paşa'nın düşünce ve onayını almak zorunda kalacaktır.
Çünkü Büyük Millet Meclisi hükümetinde yer alan üyeler Tevfik Paşa ve benzerleri gibi olgun yaşta ve tecrübeli kimseler olmayıp genç bir takım kimselermiş. İsmet Paşa pek yadırgadığı bu zihniyet ve teklifi derhal şifreyle bana bildirdi. Ben de Nurettin Paşa'nın kendisine görev teklif ettiğim zaman söylemediği bu düşünceyi genel durumda bunalım baş göstermesi üzerine ortaya atmış olmasını anlamlı buldum ve İsmet Paşa'ya verdiğim cevapta kendisine görev verilmemesini emrettim. Nurettin Paşa'nın Yunan saldırısı başladıktan 2 gün sonra bana gönderdiği bir yazıda yazdıklarını dikkate değer bulmuştum. Arzu buyurursanız bu yazıyı yüksek kurulunuza olduğu gibi okuyayım. Ankara İstasyonu 24.6.1920. Büyük Millet Meclisi Yüksek Başkanlığına. Efendim Hazretleri, atanmış olduğum komutanlıktan ve valilikten uzaklaştırılma şekliyle görevden alınma durumumun bildiriliş şeklini hakaret saydım. Bir devlet adamı tarafından ileri sürülen vatanla ilgili bir düşünce ve görüşün tartışılmasına değil, dinlenilmesine bile değer ve önem verilmemesini ve ilgili Büyük Millet Meclisi'nin ve hükümetinin oylarını alıncaya kadar bile beklemeyerek ve tahammül edilmeyerek veyahut belki de buna gerek görülmeyerek 2 veya 3 kişi gibi pek az üyenin düşünce ve istekleriyle bu yolda işlem yapılmasında bir sakınca görülmemesini ve bundan dolayı da memleketin, eğer yanılmıyorsam böyle bir anlayışla yönetilmesini millet ve memleket için tehlikeli saymakta olduğumun arzına başkanlık yüksek makamının izinlerini rica ederim. Bugünkü şartlar içinde görev kabulünü sakıncalı bulduğum ve işbirliğini yararlı göremediğim için memleketim olan Bursa'da oturmak üzere ilk trenle Ankara'dan ayrılacağımı bilgilerinize sunar, veda ederim efendim Hazretleri. Nurettin İbrahim. Efendiler, benim bu yazıya verdiğim cevap da aynen şuydu. 25.6.1920. Tüm General Nurettin Paşa'ya. Söz konusu edilen komutanlık ve valilik görevi daha Milli Savunma ve İçişleri Bakanlıklarınca resmen zatellerine verilmemiş ve tebliğ edilmemişti. Bu bakımdan ne atanmanız ne de ayrılmanız söz konusu değildir. Yalnız zat halinize görev verilmesi düşünülmüş, bu konuda düşünce ve kararınız sorulmuştu. Atama durumu daha kesinleşmemiş olduğu bir sırada Genelkurmay aracılığıyla öğrenilen düşünce ve kanaatinizdeki kararsızlıklar üzerine hükümetçe atanmanızdan vazgeçilmesine karar verildi. Böyle bir kararı vermek için zan buyurduğunuz gibi durum Büyük Millet Meclisi'nin genel kuruluna sunulması mevcut ve yürürlükteki kanunlar gereklerinden değildir. Bursa'ya giderek orada oturmanıza gelince bağlı bulunduğunuz askerlik mesleği dolayısıyla bu konuda Milli Savunma Bakanlığı yüksek katına usulünce başvurmanız gereği tebliğ olunur efendim. Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Kemal. Nurettin Paşa Bursa'ya değil Taşköprü'ye gitmiş ve uzun zaman orada kalmıştır. Bundan sonra da kendisine yeniden birkaç durum dolayısıyla dokunacağız. O durumları da yeri geldikçe gerektiği kadar açıklayacağım.
Efendiler, kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin dışişleri konularında verdiği ilk karar Moskova'ya bir topluluk gönderilmesi olmuştur. Kurul, Dışişleri Bakanı Bekir Sami Bey'in başkanlığındaydı. İktisat Vekili Yusuf Kemal Bey üye bulunuyordu. 11 Mayıs 1920'de Ankara'dan hareket eden kurulun asıl görevi Rusya ile ilişki kurmaktı. Rusya'nın hükümetimizle yapacağı anlaşmanın bazı hükümleri 24 Ağustos 1920'de parafe edilmiş olmakla birlikte durumun gereği olarak uzlaşmaya bağlanamayan bazı noktalardan dolayı gecikmiştir. Moskova Anlaşması diye anılan diplomatik belgenin imzası ancak 16 Mart 1921'de mümkün olabilmiştir. Saygıdeğer efendiler, memleket içinde yer yer kendini gösteren iç isyanları takip etmekte gecikmeyen ilk Yunan genel saldırısı bakışlarımızı yeniden batıya çevirecektir. Yunanlılar 22 Haziran 1920'de Miln hattından genel saldırıya geçtiler. Kuvvetleri 6 tümene çıkmış bulunuyordu. 3 tümenle 2 koldan Akhisar ve Soma yönünden, 2 tümenle Salihli yönünden, 1 tümenle de Aydın cephesinden saldırdılar. Düşmanın kuzey kolu 30 Haziran 1920'de Balıkesir'e girdi ve süvarileri 2 Temmuz 1920'de Kirmastı ve Karacabey'i işgal etti. Bu düşman karşısında bulunan 61. ve 56. tümenlerimiz Ulubat Köprüsü'nü tahrip ederek Bursa'ya doğru çekildi. Düşman takibe devam ederek Bursa'yı da işgal etti ve ileri hatlarını Dümboz Aksuk hattına kadar sürdü. Bunun karşısındaki kuvvetlerimiz fazla sarsıldı. Eskişehir'e kadar çekildi. Bu savaşlar sırasında İngilizler 25 Haziran 1920'de Mudanya'ya ve 2 Temmuz 1920'de de Bandırma'ya birer müfreze çıkardılar. Salihli yönünde doğuya ilerleyen iki Yunan tümeni de 24 Haziran'da Alaşehir'e girdi. Daha sonra ilerleyerek 29 Ağustos'ta Uşak'ı zapt etti ve Dumlupınar sırtları elimizde kalmak üzere bu bölgeye kadar ilerledi. Bu düşman karşısında bulunan 23. Tümen ve milli kuvvetlerimiz çok kayıp verdi ve zayıfladı. Aydın'dan ilerleyen bir Yunan kolu da Nazilli'ye kadar geldi. Bu harekat sırasında tümenlerimizin kuru birer kadro halinde olduklarını, harp malzemelerinin bulunmadığını ve henüz desteklenmelerine de imkan olmadığını bilirsiniz. Efendiler, bizzat Eskişehir'e ve oradan da ileri bölgelere gittim. Gerek orada, gerek başka bölgelerde bulunan kuvvetlerimizin düzene sokulmasını emrettim. Yeniden düşman karşısında düzenli komutaya bağlı cepheler kurulmasını sağladım.